Arkadaşlar koşun koşun ya, bakın size ne göstereceğim. Bakın ne buldum.
He, Allah Allah kardeşim ya, biz buraya niye geldik?
Evet Efekan, ne göstereceksin ki? Çok merak ettim.
Ulan Efekan, göstereceksen göster artık. Vallahi sinirlenmeye başladım. Zaten çok sıcak ya, çok sıcak. Sıcaktan yanıyorum. Evet kardeşim ya, hadi o zaman göster artık.
Tamam tamam arkadaşlar, amma sabırsızsınız. Bakın şimdi bu kırmızı perdeyi görüyor musunuz? İşte bunun arkasında çok güzel bir şey var.
He, arkasında bir şey mi var? Allah Allah ya, ne var ki?
Evet ya, ben de çok merak ettim. Acaba ne var ki?
Vallahi ben hiç merak etmiyorum kardeşim. Kesin Efekan bizle dalga geçiyor. Bence hiçbir şey yok o şeyin arkasında. Bizle dalga geçiyor bu.
Ulan Ali sen öyle san. Şimdi bunu gösterdiğimde ağzın açık kalacak.
Hadi bir oradan, ağzım açık kalacakmış. Göster de görelim bakalım. Evet kardeşim ya, göster hadi ya, göster.
Evet Efekan ya, meraktan çatladık kardeşim. Açsana şunu. Tamam tamam arkadaşlar, işte açıyorum. Hop hoppala. Bakın gördünüz mü? Tada, işte balon.
He, bayon mu? Allah Allah ya, ne bayonu?
Allah Allah ya, ben de hiçbir şey anlamadım. Bu ne ki kardeşim? Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bu da ne?
Arkadaşlar ya, ne bekliyorsunuz? Demiştim ben size. Bu bizle dalga geçiyor demiştim. Bize göstere göstere balon gösterdi. Biz bu balonu ne yapacağız? Ben de bir şey çıkacak sanmıştım. Balonmuş ya, balonmuş.
Arkadaşlar bakın, bu balon normal bir balon değil. Bu balonun çok farklı özelliği var kardeşim. Ağzınız açık kalacak.
He, nasıl yani ya? Ne özelliği var ki? Ne işe yarıyor bu? Of bebek polis ya, ne işe yarayacak? Balon işte kardeşim. Altı üstü bir balon.
Ama bu çok büyük görünüyor kardeşim. Şuna baksana, kocaman. Bence bu balonun başka özelliği de vardır. Aynen öyle bebek polis. Başka özelliği var kardeşim. Bu balon uçabiliyor.
Ne? Uçabiliyor mu? Nasıl yani? Bu balon uçuyor mu? Ulan arkadaşlar, balon zaten uçar.
Aynen öyle, balonlar uçar ama bizimle uçmaz. İşte bu balon bizimle uçabiliyor. Biz de beraber uçuyoruz. Ne? Birlikte mi uçuyoruz? Nasıl yani? Gerçekten mi?
Hadi bir oradan, öyle şey mi olur arkadaşlar? Balonla birlikte nasıl uçacağız? Evet evet, kandırma bizi Efekan, kandırma.
Arkadaşlar bana inanmıyorsanız işte bunlara bakın. Bakın görüyor musunuz? Uçuyor işte. Hem de çok güzel uçuyor ya, çok güzel. Bu balona kim binerse o da birlikte uçar.
Hı? Arkadaşlar gözlerime inanamıyorum. Evet evet kardeşim, bu gerçekten uçuyor.
Oha, vay canına. İşte böyle ağzınız açık kalır. <laughs> Demiştim ya size, demiştim. Uçuyor işte bunlar.
Kardeşim hadi o zaman biz de uçayım.
Evet evet ya, ben de uçmak istiyorum.
Efekan kardeşim, biz de deneyebilir miyiz? Ne olur ya, ne olur. Bu gerçekten süpermiş ya, süper.
Tamam tamam ya, deneyeceğiz şimdi. Hep birlikte bineceğiz ve balonla havaya uçacağız. Tıs tıp tıs tıp tıs. Oley!
Hadi o zaman arkadaşlar, herkes hazır mı? Binelim balona ya, binelim.
Vallahi ben hazırım kardeşim. Siz de hazır mısınız?
Ben de hazırım ya, ben de. Hadi bakalım binin.
Bakın arkadaşlar, şuraya bir balon daha koydum. İkişer ikişer binelim. Bir balona dört kişi binersek düşeriz.
Tamam kardeşim, biz bebek askerle bineyiz. Tamam der, biz de Efekan'la bineriz o zaman. Hadi bakalım.
Hoppala, işte biz bindik arkadaşlar. Hadi siz de binin.
Aynen öyle, bindik biz. Hadi sizde sıra. Siz de bindikten sonra havaya uçacağız. Tamamdır kardeşim, biz de bindik. Artık gidebiliriz.
Aynen öyle, uçalım artık havalara. Havalara uçmak istiyorum. Tamamdır arkadaşlar, işte hazırsanız kuş gibi uçuyoruz.
Aynen öyle, kalkmaya başlayalım artık.
Tamamdır arkadaşlar, hadi bakalım kalkıyoruz.
Aa, kalkıyoruz gerçekten. Oha kardeşim, çok yukarıdayız. Ben korkmaya başladım ya, korkmaya başladım.
Evet bebek polis, bende de yükseklik korkusu var kardeşim. Korkuyorum. Çok yükseğe çıktık ya, çok yükseğe.
Evet kardeşim, bulutlardayız.
Arkadaşlar bu çok süper bir şeymiş ya. Bütün şehri görüyoruz.
Evet evet ya, şehre baksanız arkadaşlar, küçücük kaldı. Biz çok yukarıdayız ya, çok yukarıda. Harika bir şey bu. Evet evet ya, şuna baksana, bulutlardayız.
Durun arkadaşlar ya, korkmayın. Daha yeni bindik ya, daha yeni bindik.
Aynen öyle arkadaşlar, korkmak falan yok yani, korkak tavuk olmayın. <laughs>
Aynen öyle, Efekan doğru söylüyor. Çok havalıyız.
Eyvah kardeşim, bu çok hızlı gidiyor. Ben bunu kontrol edemiyorum, düşeceğiz galiba.
Ne, düşecek miyiz? Ne diyorsun sen bebek polis? Korkutma beni ya, korkutma. Eyvah, harbiden bir şeyler oluyor.
Gerçekten çok yükseğe çıktık, düşmeye başlıyoruz. Olamaz arkadaşlar, düşersek ölürüz, sıkı tutunun. Olamaz kardeşim, bu balonları durduramıyoruz, uzaklaşıyoruz. Hayır.
Ne olur biri yardım etsin.
Olamaz arkadaşlar, başka bir yere geldik.
Aa evet arkadaşlar, şehirden çıktık, başka bir şehre geldik. Arkadaşlar sıkı tutunun, galiba düşeceğiz.
Olamaz, hayır. Arkadaşlar düşüyoruz, sıkı tutunun. Arkadaşlar sıkı tutunun, düşüyoruz. Aa, aa. Kardeşim biz de düşeceğiz, sıkı tutun Efekan.
Tamamdır. Aa, aa, aa.
Aa, olamaz, kıyafetlerim, kıyafetlerim gitti.
Ali kardeşim, iyi misin ya, iyi misin?
İyiyim ya iyiyim ama kıyafetlerimi kaybettim Efekan. Kıyafetsiz kaldık kardeşim, biz nereye düştük? Burası da neresi böyle, çok büyük bir yer.
Vallahi ben de bilmiyorum. Şuna bir baksana. Burası gerçekten çok büyük bir yer ya, çok büyük. Biz burada ne yapacağız ya, ne yapacağız? Kim bulacak bizi burada?
Arkadaşlar geldik ya geldik, burada mısınız?
Aa Efekan, bebek polisle bebek asker burada işte, iyiler. Of kardeşim, gerçekten çok korkuttunuz bizi. Biz de size bakınıyorduk. Suya o kadar sert düştük ki az kalsın ölüyorduk. Of arkadaşlar, ölmedik ölmedik de burada öleceğiz galiba.
Evet evet kardeşim, bizi burada kim bulacak? Bu yası çok kayıp. Biz burada aç kayacağız. Öleceğiz galiba. Eyvah, galiba bebek polis doğru söylüyor. Biz burada ne yapacağız ya, ne yapacağız?
Durun durun arkadaşlar, benim aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Hı, fikir mi geldi? Allah Allah ya, ne geldi ki?
Arkadaşlar bakın bakın ya, arkanıza bakın. Burası tatil yeri. Bizi birileri bulana kadar burada tatil yapabiliriz, yüzeriz.
Aa, Efekan doğru söylüyor kardeşim. Şuraya bir baksanıza. Burada çok güzel tatil yapabiliriz. Hem bizi biri bulana kadar eğleniriz biz de.
Evet evet arkadaşlar, süper olur.
Aa arkadaşlar hadi o zaman gidelim yüzelim. Zaten hava çok sıcak. Yüzmeye gidelim. Koşun. Evet ya, koşun koşun yüzelim.
Çok eğlenceli olacak ya, çok güzel. Hoppala, işte geldik arkadaşlar, şuraya bakın, çok güzel.
Evet kardeşim, bu yasa harika ya, harika. Hadi o zaman arkadaşlar buradan aşağı doğru atlayalım. Buradan suya doğru atlarsak çok güzel olur. Yüzeriz orada. Aa evet ya, Ali doğru söylüyor. Atlayalım hadi.
Ama kardeşim vallahi ben atlayamam. Benim yükseklik korkum var. Burası da çok yüksek ya, çok yüksek.
Evet kardeşim, bebek asker doğru söylüyor. Buradan gerçekten nasıl atlayacağız? Bu yası çok yüksek.
Vallahi ben atlarım ya, atlarım. Beni iyi izleyin şimdi. Bakın nasıl atlayacağım.
Hı, Efekan atlayacak mısın gerçekten?
Arkadaşlar işte geliyorum. Hop hoppala. Hop hoppala. Güzel atladım ya, çok güzel. Suda gerçekten çok güzelmiş. Vallahi balık gibi yüzüyorum ya, balık gibi. Hadi hadi arkadaşlar, siz de atlayın.
Oha vay canına, atladı gerçekten. Çok da güzel atladı ya, ben de acaba atlayabilir miyim? Ama kardeşim çok tehlikeli, çok yüksekten atladı.
Evet ya, bence sen atlama Ali, çok yüksek. Ulan ezik Ali, ne oldu ya, ne oldu? Atlayamıyor musun? Ulan korkak tavuk musun ya, korkak tavuk.
Hı, işte şimdi sinirlendim, ben de atlayacağım. Hem de çok hızlı koşup çok güzel atlayacağım, bak görürsün. Eyvah kardeşim, Ali de çok sinirlendi.
Evet evet, çok kötü atlayacak şimdi. Umarım bir şey olmaz.
Ali kardeşim dikkat et. Hop hoppala, işte atladım. Oley be oley. Ulan ezik Efekan, gördün mü? Atladım işte.
Evet atladın ama ben çok daha güzel atladım.
Hadi be oradan, ben senden çok daha güzel atladım. Bin kat daha iyi atladım.
Ulan Ali, sen öyle san, ezik seni.
Bebek asker biz nasıl atlayacağız kardeşim? Onlar atladı.
Vallahi bilmiyorum bebek polis ama ben çok korkuyorum.
Aa, aklıma çok güzel fikir geldi. Beni bekle burada kardeşim. Geliyorum hemen. Çok güzel bir şey geldi aklıma.
Hı, bebek polis kardeşim nereye gidiyorsun? Allah Allah ya, gitti gerçekten, nereye gitti bu? Ulan Ali gel buraya gel, yakalayacağım seni, kaçma dedim.
<laughs> Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki.
Hı, seni bir yakalayayım, çok kötü yapacağım, gel dedim.
Hop hoppa ya, işte geldim kardeşim. Bak bak görüyor musun? Ördeğimle geldim. İşte artık bu ördeğimle yüzeceğim. Oraya bununla atlayacağım.
Hı, bebek polis, bu ördek gerçekten.
Evet bebek asker, çok güzel ya, çok güzel. Tıs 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 oley. Artık bu ördeğimle oraya atlayabileyim.
Ee hadi o zaman ya, ne bekliyorsun? Atla da görelim bakalım.
Tıs tıp tıs oley be oley, atlayacağım şimdi, beni izle. İşte şimdi şöyle gelelim bakayım. Hop hoppa ya, işte atladım. Hem de ördeğimle atladım ya, ördeğimle, oley. Bakın bakın ya, bana bakın. Hı, Efekan dur dur kardeşim, şuna baksana.
Gözlerime inanamıyorum. Bu da ne böyle bebek polis? Bu ördek senin mi?
Evet ya, ördeği de nereden buldun? Ördek bu. Aynen öyle arkadaşlar. Bu ördek sayesinde hiç suya batmıyorum. Bakın görüyor musunuz? Ördek beni suyun üzerinde taşıyor. Çok tatlı ya, çok tatlı.
Oha kardeşim, gerçekten çok mantıklıymış.
Aynen öyle, şuna baksana, ördek de yüzüyor. Çok da tatlı görünüyor ya, çok tatlı.
Ee, atlamayan bir bebek asker kaldı. O ne zaman atlayacak?
Bebek asker kardeşim, orada ne bakıyorsun? Atlasana hadi.
Arkadaşlar ben de atlayacağım ama gerçekten çok korkuyorum. Nasıl atlayacağımı bilmiyorum ya, bilmiyorum. Zaten burası da çok yüksek. En iyisi ben atlamayayım.
Kardeşim ya, sen bebek askersin, sen güçlüsün, atlaysın.
Aynen öyle bebek asker, sen güçlüsün, atlarsın kardeşim.
Evet ya evet, biz sana inanıyoruz, atla bakalım.
Tamam tamam arkadaşlar, beni fena gaza getirdiniz. Ben de atlayacağım ya, ben de. İşte atlayacağım.
Aa, atlayacak gerçekten.
Bakın şimdi taklatacağım. Hop hoppala. İşte taklattım. Vay canına kardeşim, gerçekten süper atladın.
Evet evet, ben de çok beğendim, süper atladın. Aynen öyle ya, çok havalıydı ya, çok havalı. Evet bebek asker, vallahi helal olsun.
Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Vallahi su da çok güzelmiş.
Bu da ne? Allah Allah ya, bu da ne böyle ya, bu da ne?
Vallahi ben de anlamadım. Acaba bu nedir? Oraya gidelim.
Evet Efekan, bu şeyin en tepesine çıkalım kardeşim. Bu şey çok garip görünüyor, çok havalı.
İşte tamamdır. Geldik kardeşim. En tepesine çıktık. En yukarıdayız. Şuraya baksana. En tepesindeyiz işte.
Eyvah kardeşim, peki biz burada ne yapacağız? Ne yapacağız biz burada? Burası ne ki böyle? Ben hiçbir şey anlamadım. Hı, vagona bininiz diyor.
Vagona bineceğiz. Aa, olamaz kardeşim. Uçuyorum. Ne oluyor?
Hı, olamaz Efekan.
Aa, bu ne böyle ya? Bu ne? Gidiyorum ya, gidiyorum. Uçarak gidiyorum. Neye bindim ben böyle? Bu da ne böyle? Eyvah, ben neye bindim böyle? Bu da ne böyle? Aa, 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 biri bunu durdursun. Ne oluyor? Çok hızlı ya, çok hızlı. Durdurun şunu.
Olamaz yolamaz. Efekan bindi ve gitti. En iyisi onu takip edeyim. En iyisi ben de bineyim ya, ben de. Aa, hayır ya hayır. Keşke binmeseydim. Aa, hayır.
Olamaz. Ne yaptım ben? Ben de bindim. Bu da ne böyle? Çok hızlı ya, çok hızlı. Aa, kimse yok mu? Bir yardım etsin. Durdurun şunu ne olur.
Oh be, durdu sonunda. Oley. Vallahi aslında çok zevkliydi. Bir kez daha mı bilsem?
Aa, dursun artık. Oh, durdu.
Aa Ali, hoş geldin.
Ulan ne hoş gelmesi ya. Az kalsın baygınlık geçiriyordum. Çok hızlıydı.
Hayır ya, bence çok eğlenceliydi. Başta biraz korkunçtu tabii. Ama istiyorsan bir daha binelim.
Ulan dalga mı geçiyorsun? Ben bir daha hayatta binmem ona. Çok korkunç.
Hı, ulan çocuklar, sonunda buldum sizi. Hadi bakalım, doğru eve gidiyoruz. İki saattir sizi arıyorum. Şehirden kaybolmuşsunuz. Doğru eve şimdi.